Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün saçkıran rahatsızlığından ve saçkıran için kullanılabilecek bir üründen bahsedeceğiz. Öncelikle saçkıran rahatsızlığını tanıyalım. Bu hastalık saçta, sakalda, kaşta ve vücudun kıl çıkan diğer bölgelerinde görülebilir. Sakalda meydana gelirse sakalkıran ismiyle söylenmekte. Erkeklerde kadınlara göre daha fazla görüldüğünü söyleyebiliriz. Genellikle de 40 yaşın altındaki insanlarda rastlanır. Bu hastalığın nedeni kesin olarak bilinmemektedir. Fakat yapılan çalışmalarda vücudun kendi bağışıklık sistemi o bölgedeki kıl köklerini yabancı unsur gibi görerek saldırmasıyla oradaki saçların dökülmesine sebep olduğu söylenmektedir. Genellikle para büyüklüğünde bir ya da birkaç bölgede kelleşmeye neden olur. Bazen kendiliğinden geçer, bazen de tüm saçlı bölgeyi dökebilir. Bu hastalığın nedenini strese bağlayanlar da olduğu gibi genetik olarak aileden kaynaklı olabileceği de belirtilmektedir. Egzama, sedef gibi cilt rahatsızlığı olanlarda daha sık rastlanıldığını söyleyelim. Şunu da belirtelim, hastalığın teşhisi için mutlaka uzman doktora görünmenizi tavsiye ediyoruz. Bu elimde gördüğünüz sıvı karışım saç kıran için kullanılmaktadır. Keskin bir kokuya sahiptir. Kullanımı oldukça kolay. Bir kulak pamuğu yardımıyla uygulayabilirsiniz. Kulak pamuğunu bu sıvıya temas ettirdikten sonra saç kıran olan bölgeye taşırmadan sadece o bölgeye sürüyoruz. O şekilde kalıyor, yıkamadan bırakıyoruz. Ertesi gün aynı işlemi tekrarlıyoruz. Başka yapmıyoruz. Sadece iki kez uygulanacak. Kızarıklık yapabilir. Bu normaldir. Yaklaşık 15 gün kadar sonra kabuklanma yapıp sonrasında küçük küçük tüylenmelerin başlaması beklenir. Tüyler önce renksiz gelebilir. Sonrasında normal rengine dönüşür. Eğer 20-25 gün kadar sonra kabuklanma ve tüylenme başlamamış olursa aynı işlemler tekrarlanır. Yine 2 gün arka arkaya 2 kez uygulama yapılır ve beklenir. Bu şekilde saç kıran rahatsızlığınız için bu sıvı karışımı kullanabilirsiniz. Birçok kişinin fayda bulduğu gibi umarım kullananlar da şifa bulur. Çok maliyetli bir ürün olmadığını belirtelim. Bu karışım için Instagram sayfamızdan iletişime geçebilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Saçkıran ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.